E tamam, fırlama.
Fırlama.
Alçıyı yoklama yap bakayım, göreyim seni ne olacak.
Ne olacak?
Alçıyı yoklama yaptığın zaman o boya yapma, kabuk kalkıyor.
Kalkmıyor.
Al.
Al. Al. Yarra. Var ya. Oğlum böyle her şey, benim ustam var, usta.
Ustan kim?
Tuncay Usta.
Ha, oğlum, Tuncay Usta'dan ben daha önce ustayım.
Oğlum onun yanında öğrenmedin.
Siktir.
Siktir tabii lan. Mahallede şey, taksici. Oğlum neredeydin?
Adana'daydım.
Ne Adana? Dönmezdeydin.
Senin tipine.
Dönmezde değil mi?
Yine konuşturacak beni şimdi.
Vallahi boş konuş. Dönmezdeydin.
Daha dün boktun, bugün koktun.
Sen boktun, bugün koktun. Sen ne boktan anlıyorsun ki? Şofördü. Dönmezdekiler hepsi ya %20'si pez oldu. Sen de onların içindeydin. Sen ne yapıyorsun xalo? Allah.